Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün altıncı sınıf mutlak değer konu anlatımı ve soru çözümü videosuyla karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. Evet, ilk olarak mutlak değerin tanımıyla başlıyoruz. Bakalım mutlak değer denen şey neymiş? Bir sayının arkadaşlar sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığına denir. Şimdi bir sayının sayı doğrusunda sıfıra olan sıfırımız burada. Herhangi bir sayı, mesela bu sıfıra olan uzaklığı veya bu sıfıra olan uzaklığı. Bunun gibi bir şey herhalde. <laughs> Bakalım ne çıkacak altından. Ve mutlak değer şu iki tane direk gibi olan düz çizgi veya bire de benzetebiliriz. İki tane çizginin e, arasındaki arasına sayı yazılmasıyla gösterilen e, şekildir, semboldür diyebiliriz arkadaşlar. Bu mutlak değerin sembolü. Hemen arkadaşlar örneklerimizle mutlak değerin tanımı, anlamı neymiş bakalım. Eksi dördün mutlak değeri diyor. Bakın bu mutlak değer demekti. Arasına sayıyı yazıyoruz. Eksi dördün mutlak değeri arkadaşlar. Eksi dördün sıfıra olan uzaklığı. Çünkü tanımda öyle demişti. E, eksi dört burada. Sıfıra olan uzaklığı ne ki? Hemen sayıyorum buradan itibaren. bir, iki, üç, dört. He, eksi dört sıfıra dört birim uzaklıkta. E artı dördün mutlak değeri ne? Artı dördü de sıfıra kadar uzaklığını hesaplayalım. bir, iki, üç, dört. Aa, bu da dört birim uzaklıkta. He, bak şimdi buradan bir şey yakaladık sanki. Eksi dördün de mutlak değeri dört, artı dördün de mutlak değeri dört. He, o zaman arkadaşlar sayılar aynıysa negatif de olsa pozitif de olsa mutlak değerleri birbirine eşit oluyor. Hatta şöyle diyebilir miyiz? Arkadaşlar uzaklık denen şey, uzunluk denen şey. Hiç şunu diyebilir misiniz? Benim boyum yüz yetmiş santim diyebiliriz ama şunu diyebilir miyiz? Benim boyum eksi yüz yetmiş santim. Uzunluk denen şey, uzaklık denen şey aynı şey. Uzaklık denen şey o zaman negatif ifadeyle söylenebilir mi? Benim boyum eksi yüz yetmiş santim diyebilir miyim ben? Tabii ki hayır. İşte o yüzden arkadaşlar mutlak değer aslında uzaklıktan geldiği için uzunluk anlamına da gelir. İşte o yüzden sonucumuz negatif çıkmıyor hiç. Yani eksi dördün mutlak değeri de artı dört, artı dördün mutlak değeri de artı dört. He, bakın bir şeyler yakaladık. Devam edelim. Eksi üçü de bir inceleyelim. Bakalım onda da mı aynı? Şimdi arkadaşlar eksi üçün mutlak değeri, eksi üçten sıfıra gidelim. bir, iki, üç. üç birim. Artı üçün mutlak değeri, artı üçten sıfıra gidelim. bir, iki, üç birim. He, Eksi üçün de artı üçün de mutlak değeri üç arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. O zaman az önce söylediğim şey hep geçerli demek ki. Sayı eksi de olsa artı da olsa sonucu ne çıkıyor? Pozitif çıkıyor. Eksi üçün de mutlak değeri artı üç, artı üçün de mutlak değeri artı üç arkadaşlar. O zaman son olarak bunu da yapalım. Bir karara bağlayalım şurada iki yıldızla. Sıfırın mutlak değeri. Gençler zaten sıfır kendisinin üzerinde. E, o zaman sıfırın sıfıra uzaklığı nedir? Sıfır birimdir. O zaman sıfırın mutlak değeri sıfır. E hocam hani hep pozitif oluyordu. E ama arkadaşlar sıfır dediğimiz sayı ne negatife ne pozitife girer. Bunu farklı bir şey söyleyemeyiz ki. Bu sıfır sıfırdır yani. Mutlak değeri. Kendine olan uzaklığı ya da sıfıra olan uzaklığı. O yüzden sıfır sıfıra eşittir mutlak değeri. Ama arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi sayı negatifse de sonucu pozitif, pozitifse de pozitif çıkacak. Yani işareti hep biz pozitife çevireceğiz. Bunu arkadaşlar çok güzel bir benzetmeyle tamamlayalım. Bakın bunu söylediğimde artık aklınızdan çıkmayacak. Gençler, mutlak değeri bir çamaşır makinesine benzetirsek, kirli çamaşırları negatife, temiz çamaşırları pozitife benzetirsek, makineye kirli çamaşırlarımızı attık. Makine ne yaptı? Yıkadı, bize temiz olarak çıkardı. Yani eksi olarak attık mutlak değer makinesine, artı olarak çıkardı bize. Aynı mantıkla biz çamaşır makinemize temiz olarak atarsak e, giysilerimizi temiz attık, e yine temiz çıkardı, öyle değil midir? Sen makineye temiz bir çamaşır atarsan temiz olarak geri çıkarır sana. Yine temiz olur. İşte o yüzden arkadaşlar bakın, eksi olanı da artı çıkardı mutlak değer makinemiz, artı olanı da artı çıkardı. İşte o yüzden sayı negatif de olsa pozitif de olsa mutlak değerden dışarıya pozitif olarak çıkıyor diyoruz. Tabii ki sıfır istisnai durum, çünkü sıfırın mutlak değeri sıfırdır arkadaşlar. Şimdi mutlak değerle ilgili gelebilecek sorulara bakalım. A'nın mutlak değeri yediye eşitmiş. O zaman A hangi değerleri alabilir? Şimdi arkadaşlar neyin mutlak değeri yedi olabilir? Ben buraya artı yedi de yazabilirim. Çünkü artı yedinin mutlak değeri yedidir. Yine artı yedi olarak çıkar. Aynı şekilde eksi yedi de yazabilirim arkadaşlar. Çünkü eksi yedi de dışarıya mutlak değerden artı yedi olarak çıkar. Çünkü eksi yedinin de mutlak değeri artı yedidir. Aynı mantıkla neyin mutlak değeri on iki olabilir? Bu artı on iki de olabilir, eksi on iki de olabilir ki ikisinin de mutlak değeri artı on ikidir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam artı yazmıyorsunuz ama hiç. E gençler zaten yedi demek artı yedi. on iki demek artı on iki demek, artık bunu öğrendik yani. <laughs> Dememize gerek yok. E neyin mutlak değeri sıfırdır? Tabii ki sadece sıfırın mutlak değeri sıfırdır arkadaşlar.
Evet, bir diğer sorumuza bakıyoruz. Eksi beşin mutlak değeri artı, artı yedinin mutlak değeri. Eksi beşin mutlak değeri beştir arkadaşlar. Artı beş. yedinin mutlak değeri artı yedinin yedidir. Artı yedi. Ve bunları ne yapmamız isteniyor? Toplamamız. E beş artı yediden cevabımız on iki oldu arkadaşlar. Eksi üçün mutlak değeri, hatta şunları şöyle yapayım. Eksi üçün mutlak değeri artı üç. Yazdım üç. Artı. Eksi ikinin mutlak değeri yine artı iki. iki yazdım arkadaşlar. Çünkü biliyoruz ki eksi de olsa artı olarak çıkacak. E sıfırın mutlak değeri sıfır. O zaman bu da sıfır olarak çıktı. O zaman bulduğumuz sayıları topluyoruz. üç artı iki beş, beş artı sıfır beştir diyoruz arkadaşlar. Diğer soru çeşitlerimiz. Aşağıdaki sayıların arasına küçük, büyük, eşittir işaretlerinden uygun olanı koyalım. Bakın eksi yedinin mutlak değerini altı ile kıyaslamamız istenmiş. Hocam eksi yedi küçük işte altıdan. Çünkü negatifler küçüktür pozitiflerden <laughs> derseniz yine yanılırsınız arkadaşlar. Bizden mutlak değerini kıyaslamamızı istemiş. Çünkü eksi yedinin mutlak değeri nedir? Artı yedidir. Biz artı yediyi altı ile kıyaslayacağız. Çünkü mutlak değerini soruyor bize. O zaman artı yedi artı altının daha sağında bulunduğu için ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olmuş olacak. Aynı mantıkla eksi sekizin mutlak değeri artı sekiz, eksi altının mutlak değeri artı altı. E artı sekiz artı altıdan daha sağda, yani daha büyük sayı doğrusuna göre ne olacak o zaman? Bu daha büyüktür diyoruz. Aynı mantıkla artı beşin mutlak değeri artı beş. Bu direkt eksi iki, mutlak değer falan vermemiş. Artı beş eksi ikiden nedir? Pozitifler negatiflerden her zaman büyük olduğu için, çünkü sağ tarafta olduğu için pozitifler negatiflere göre nedir? Daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. sıfır ile eksi dördün mutlak değerini kıyaslamamız istenmiş. Eksi dördün mutlak değeri artı dört. E ne olacak? Yine pozitifler sıfırın sağında bulunduğu için ne olacak? Artı dört sıfırdan büyük olacak ya da diğer bir deyişle sıfır küçüktür artı dörtten. Yani mutlak değer eksi dörtten. Devam ediyoruz. Eksi üçün mutlak değeri artı üç. üçün mutlak değeri artı üç. E, bunlar aynı çıktı sonuçları bunların. O zaman artı üç eşittir artı üç olacağından eksi üçün mutlak değeri ile üçün mutlak değeri birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. dokuzun mutlak değeri artı dokuz. Bunu direkt sıfır olarak almış. E artı dokuz sıfırın sağında bulunduğu için daha büyük olacak. O zaman arkadaşlar dokuzun mutlak değeri büyüktür sıfırdan dedik, demiş bulunduk. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bizden Bu sayıları küçükten büyüğe sıralamamız istenmiş. Gençler bakın burada mutlak değer içinde sayılar var. Hemen negatifler en küçüktür diye atlamayalım. Az önce burada olduğu gibi. Ne olacak? Bunları mutlak değerini hesaplayıp öyle sıralama yapacağız. Eksi ikinin mutlak değeri artı ikidir. Eksi yedinin mutlak değeri artı yedidir. altının mutlak değeri artı altıdır. Şimdi biz buna göre sıralama yapacağız. E pozitifler negatiflerden her zaman daha büyüktür. O zaman negatif en küçük eksi üç. Sonra artı iki, artı dört, artı altı, artı yedi şeklinde gidecek. Soldan sağa doğru gidersek sayı doğrusunda. Bu şekilde olmuş oldu. Gençler ama biz bunu şıklarda bulamayız. Çünkü adamlar bizden bunu sıralayın demiyor ki, şunu sıralayın diyor. O zaman bu haliyle yazmalıyız cevaba. Eksi üç ilk hali zaten eksi üçmüş, küçüktür. Artı iki ilk hali eksi ikinin mutlak değeriymiş. Artı dört zaten dört. Artı altı ilk hali mutlak değer altı. Artı yedi ilk hali mutlak değer eksi yedi. Evet, ikisi de doğru cevaptır ama biz şıklarda bunu göreceğiz arkadaşlar. Evet, bazen de böyle problem gibi gelebilir arkadaşlar sorumuz. Dağın bin metre tepesinde bulunan Ali ile denizin yüz metre altında bulunan Furkan'ın arasındaki uzaklık kaç metredir? Hemen bir tane şöyle dağ çizelim. Dağın tam şöyle eteğine de bir deniz yapalım arkadaşlar. Buraya deniz diyelim. Buraya da dağ diyelim. Bakın dağın bin metre tepesindeymiş. Burası dağın bin metre tepesi artı bin diyoruz. Ne olacak? Denizin de yüz metre altı. Denizin şöyle arkadaşlar. Denizin yüz metre altı. Şurada bir yerde olsun arkadaşlar. Burası da ne? Denizin yüz metre altında olduğu için. Biz deniz seviyesini arkadaşlar daha önce de bahsetmiştik. Deniz seviyesi, de, deniz seviyesi e, sıfır metre olarak algılanır. Deniz seviyesinin yüz metre altındaysa biz buna ne diyoruz? Eksi yüz metre diyoruz. Furkan'ın bulunduğu yere. Bu Furkan'ın F'si, bu da Ali'nin A'sı olsun. Evet. Bize neyi soruyor? İkisinin arasındaki uzaklık. Şöyle dikey uzaklığı soruyor aslında. Hani şuraya yapsak daha güzel olurdu. Şu şekilde. E ne olmuş oldu arkadaşlar? Şöyle çizdiğim zaman Ali ile deniz seviyesinin arasında ne kadar fark var bakın? bin metre fark var. E deniz seviyesi ile Furkan'ın arasında ne kadar fark var? yüz metre fark var.
E o zaman Ali ile Furkan'ın arasındaki mesafeyi bulmam için ben bu bin metre ile yüz metreyi ne yapmalıyım? Tabii ki toplamalıyım arkadaşlar. Buradaki eksi yüze aldanmayın. Bir daha söylüyorum. Dağın tepesiyle denizin arasında yüz metre fark. Denizle Furkan'ın arasında yüz metre fark. O zaman Ali ile Furkan'ın arasında bin artı yüzden ne olmuş oldu? bin yüz metre fark olmuş oldu. Bize de onu soruyordu. İkisinin arasındaki uzaklık kaçtır? O zaman cevabımız bin yüz metredir diyoruz arkadaşlar. Böyle sorularda şekli çizerseniz daha somut bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden şekli çizmenizi tavsiye ediyorum gençler. Evet arkadaşlar ve geldik yine merakla beklediğiniz günün sorusuna. Hadi bakalım o zaman. Mutlak değeri üçten küçük olan tam sayılar nelerdir? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Orada cevabı birlikte tartışalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kalın sağlıcakla.